Serhan Games zombi oyununda arkadaşlar. Oo. Aman aman aman. Bak izle izle izle. Düş, düş. Oo, headshot yaptım arkadaşlar. Dur sesini açayım şunun biraz. Hazır mıyız? Gelen giden yok şu an. Aa geldi geldi geldi. Bombayla patlattım vallahi. Dur dur. Gel. Pompa pompa. Bam. Of, headshot. Çok fazla geliyor arkadaşlar. Acilen elektrik kullanmam lazım. Headshot. İki tane vurdum vallahi. İki tane vurdum. Güzel, bunu sevdim vallahi. Ha, güzel oyuna. Bak. Pat. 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 Uf, koşuyor bir tanesi arkadaşlar. Dur bakayım, otomatik silah alacağım. Otomatik silah lazım bir tane. Otomatik silahımızı aldık. Düş. Güzel. Var mı gelen gider? Arkamda da gelen giden var galiba arkadaşlar. Çok dikkat etmem lazım şimdi. Aha, aha bir tane daha geldi. Uf. Oo, mermiye bak, gidiyor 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 gidiyor. Hop. Ah, kalbinden vurdum vallahi. Kalbinden vurdum. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Arkadaşlar bir sonraki bölüme geldik. Dur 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 dur. Düş, düş, düş. Oo, ama ama bu silahı değiştirmemiz lazım. İnanamıyorum. Arkadaşlar otomatik silaha geçmemiz lazım. Uf. Uf uf uf. Bombaları patlattım. Kadınlar kadınlar diyorum ya. Zombiler patladı vallahi. Oo. Gel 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 bak, kafa atacağım, kafa. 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 Oo, kafaya gitmedi. Bu kafaya gitmedi. Buna eminim yani. İki tane tosuncuk koca göbekli zombiyi patlatınca patladılar vallahi. Of, omzundan vurdum, güzeldi. Bu bölümü çok sevdim. Bir sürü zombi var vallahi. Dur bakayım şimdi arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçelim mi yine? Hazır mıyız? Ne oluyor? Menüye geldik. Menüden tekrar start diyorum. Çok hızlı bir şekilde. Bir saniye iki saniye içinde başlıyor. Hemen başlıyoruz. Silah değiştirelim mi? Dur dur. Bekle. Düş. Na, silah sesini duyunca arkadaşlar bana doğru yöneliyorlar. Oo, koşuyor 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 koşuyor. Uf. Düş. Hop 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 hop. Ah, aa, aa, geliyor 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 geliyor. Geliyor. altı tane headshot yaptım. İnanılmaz para topluyorum bu şekilde vallahi. Dur bakayım. Ne oluyor? Sağ tarafta var galiba. Oy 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 oy. Arkadaşlar burada fena bir şey var. Dur şuraya atayım şöyle. Anam! Of, az daha bana vuruyordu vallahi. Yaklaştı yaklaştı yaklaştı. Şöyle yapacağım. İzle şimdi, izle. Pat. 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 Oo, Allah git başımdan. Beş tane üstüme geldi arkadaşlar. Aman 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 aman. Şimdi yandık vallahi. Şimdi yandık vallahi. Şimdi yandık vallahi. Şimdi yandık. Oo, diyorum. Hepsi birlikte patlayacak. Hepsi birlikte patlayacak. Oo, bir taşla altı kuş vurdum vallahi. Arkadaşlar bu oyunu sevdim. Bu oyunu sevdim. Yeni videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın bakayım.